Bugün Jericho ikinci bölümüyle karşınızdayız. Biz birazcık video dışında oynamıştık babamla beraber. Yani o birazcık bana yardım etti. Sonra bu yere kadar geldik. Buradan devam edeceğiz videomuza.
Kıraç'ın özel gücü yaratıkları tutuyor. Elini kesip kanıyla beraber kan pıhtısıyla yaratıkları tutuyor bizim öldürmemiz için.
Bump.
Değil mi?
Evet arkadaşlar. Onun söylediği doğru.
Alchemy intersection of ley lines.
Yanımda babam var. O çekiyor videomuzu.
Leech has pinpointed this intersection and made a substantial blood sacrifice to open the dimensional rift.
Şu anda. Cephanemi yeniliyorum.
To open a portal of that size, he'd have to kill
Bazen yeni yaratıklar gelecek. Tekrardan buraya gireceğiz çünkü.
Doesn't matter. Leech is a tantrist. Casters like Leech, they build up a charge. A karma bomb. That's right.
Şu anda bu adam ruhumuzu değiştirebiliyoruz ama bizim ölmemiz gerek ona geçmemiz için.
That shit called Dark Craft. Dickheads been Karma for this.
Arkadaşlar.
How the hell did we miss something like that?
Yani.
You almost sound impressed. I am. Spellcraft like that takes vision, foresight, man. You're sick. Sir, I've pinpointed the exact location of the breach. I've also detected something coming through it.
You know the drill, guys.
Şimdi buraya biz birazdan üç kişi gideceğiz arkadaşlar. Ve oyunda şşt diye bir ses gelecek buraya girmemiz için. Yani şöyle aşağıda şöyle gireceğimiz için ne olacak? Yani. Acaba nereye gideceğiz ya burada? Ben burada nereye gideceğimi bilmiyorum çünkü arkadaşlar. Ben oyunu oynamayalı uzun zaman oldu. Yani bayağıdır oynamıyorum. Yani ne taraftan gideceğimi bilmiyorum o yüzden.
Communications network is still down, sir.
Ben bir babamı sorayım nereye gideceğim için. Baba ne tarafa gidecektik? Tamam. Tamam arkadaşlar, geldik buraya. Bana nereye geldik bilmiyorum. Bir şey yapmıyoruz.
Buradan aşağı in. Sağa dön.
Tamam baba.
Arkaya dön. Oradan yukarı çıkıyoruz.
Devam et. Arkandan iki arkadaşın gelecek sadece. Alfa Team ve Beta Team olarak ikiye ayrılıyor.
I think I've been fighting for the wrong side.
Bekliyoruz burada, bölüm bitiyor.
Hayır, bitmiyor arkadaşlar. Dakikamız dokuzu yirmi geçe bitecek videomuz yani. O yüzden bu iki üç bölüm sürebilir yani. Birazcık uzun sürecek. Birazdan çünkü biz öleceğiz. Yani dakikalarda ne yapacağımı bilmiyoruz. Yani
We're closing the breach, Arnold.
şu ana kadar altı dakikamız kaldı.
You can either get out of the way or we can kill you here. I'm fine either way.
altı dakika sonra altı dakika yirmi dakika ve saniye olarak videomuz bitecek yani.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Bir sonraki videomuz akşam akşam saat onda gelecek öbür videomuz arkadaşlar yani.
Arkadaşları kurtar. Yaralandı hepsi.
Bugün üç video atıyorum çünkü her şeyi bitirdim yani. Ödevlerim iki üç kaldı, onları da bitireceğim öğlen. Yani o yüzden hemencik bitecek videomuzda üç video falan. Ya da çok boş vaktim olabilirse belki iki video daha atabilirim yani. Çünkü babam yani babam eğer dinlenirse o saatlerde falan sürelerde o zaman daha rahat videomuzu çekeceğiz dört. iki tane daha falan çekebileceğiz yani. Ama çok enerjik olamazsa bir tane falan çekebiliriz. O da bir altı dakika falan yedi dakika sürer arkadaşlar. Bu arada bunlar bu bizim ekip arkadaşlarımız şaşkın yani. Her üstlerine gidiyor tırmandıklarının. Donk diye böyle bir tane çakıyoruz. Bu patlıyor. Eğer bunu doğru öldürebilirsek aslında arkadaşını da öldürüyor da ben şu anda öldüştüm.
Yaralandın. Seni kurtaran yok mu? Yok. Demek ki ha tamam varmış. Eğer kurtaran olmasaydı diğer ekip arkadaşlarımız da ölmüş demekti.
Into the abyss! Tango ahead.
Şurada bu oyunda koşma yok. Sadece fener ve fener kapatma falan var. Normal oyun klasik yani. Normal bir oyun. Şu anda ben patladım. Tekrar da iyileştirmeye gerek. Bakın iyileştirdiler beni. Böyle olunca kaybetmiyoruz. Ama zaten ölünce bir şey çıkıyor ve o böcekler bizi yiyerek yok ediyor bizi. Sonra ölmüş oluyoruz. Ekip arkadaşlarımız da ölmüş diye sayılıyor. Yani böyle çok korkunç yerlerden çıkıyorlar. Sürekli ben düşmem ama bu oyunda normalde de böyle oldu.
Checkpoint aldık bu arada. Arkadaşlar şimdi iyileştim. Bu arada böyle gideceğiz de şundan olmasa iyiydi. Bunlar çok sıkıntılı arkadaşlar. Yani ondan pek güçlüler yani. Ekip arkadaşlarımızı iyileştirmek çok önemli. Yoksa bölümlerimizi geçemiyoruz. Yani onları her an öldüklerine anında iyileştirmemiz gerek. Yani yoksa onlar falan.
Crash tuttu yine. Ee, sarı noktalarından vurman gerek.
Evet arkadaşlar böyle olması gerek, yoksa biz ölüyoruz. Yani o sarı noktalardan öldürebiliyoruz. Bir de ateş ederek de full öldürebiliyoruz. Yani illa oralara ateş etmemiz gerekmiyor. Yani ekip arkadaşı olarak aynı yerde durmak önemli değil. Çünkü öyle olunca hepimiz hepimiz ölebiliyoruz.
Crash'ı kurtar. Rav, Rawlings de yaralandı. Onu da kurtar. Rawlings'i kaldır, evet.
Bu arada şu tek tabancayla atan iki hani son kişi böyle iyileştirme topu atarak uzaktan iyileştirebilir ekip arkadaşlarımız da. Bunu bir ara çözdük de unuttuk ya sonra. Yani zor bir şey onu yapması. Çok. Lan! Unutmuşum onun böyle olduğunu. Böyle.
Ver. Rawlings'e geçmeni istiyor. Rawlings'e geçmen gerek.
Şu anda geçemiyoruz arkadaşlar çünkü biz daha ölmedik. Bizim ölmemiz gerek ve kaybettik.
Öldü. Bütün takım arkadaşları ölmüş çünkü. Rawlings'e geçip takım arkadaşlarını kurtarman gerekiyordu.
Evet.
Tekrardan başlatabilirsin. En üstten.
Evet. Ve arkadaşlar hemencik en üstten başlatıyorum. Birazdan videomuz bitecek. Yani az kaldı. Bunu tek şöyle böyle öldürmek için o baloncuklar var. Yani onların can kapsülleri öyle. Ama bunları böyle full mermi harcayarak da öldürebiliyoruz. Yani böyle de oluyor öldürmemiz. Böyle de kolay bir şekilde ölüyor. Birazdan videomuz bitecek. Yani az kaldı videomuzun bitmesine. Ve o yüzden
Yaralandın.
yani
Şu an kendini biraz toplaması gerek.
zaten hemencik yaratıklarımız çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Bay bay.